Emniyet kemerimiz olmadığı yerlerde ip ile ya da perlon ile İsveç oturağı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İpimiz dört beş metrelik kalın on milimlik iplerden olursa biraz e, kesmesi az olur. Fakat perlon olursa o daha iyi olur diyelim. Şimdi ipimizi tam iki, e, ikiye bölerek, yani iki tarafa kulakçık yaptım. İplerin ucu da diğer tarafta. Bunu belimden bakın döndürüyorum ve karnıma, göğsümün olduğu yere getirdim. Burada bir camadan atacağım arkadaşlar. Artık camadanı anlatmaya gerek yok biliyorsunuz. Ee, herkes onu biliyor nasıl olduğunu. Gözü kapalı yapabiliriz diyoruz biliyorsunuz. Ee, üstten çıkan ipi bir daha üste getirip camadanımızı attık. Camadan sıkılı olursa daha iyi olur. Yani istersek bunu şuradan sıkıştırıp diğer gözde ona e, getirebiliriz. Burada bakın arkadaşlar iki bacak arasından çekeceğiz. Sağ taraftakini sağ tarafa doğru çekmemiz gerekiyor. Sol tarafı da sol tarafa doğru. Tersini yaparsa erkekler biraz sıkıntı çekebilir. Şimdi arkadaşlar arka tarafa geldik. Şimdi arka taraftaki düğüm şekli çok önemli. E, genelde herkes yanlış yapıyor bu konuyu. Şimdi bu şekilde düz getirir koyarsanız olmaz. Burada elimin şekline dikkat edin arkadaşlar. Bakın baş parmağım dizlerime doğruyken onu çeviriyorum. İpi tam belimin ortasına doğru döndürüyorum. Bakın ipi döndürdüm. İp içeriye doğru döndü değil mi? İplerin iki uç kısmı iç kısma doğru döndü. Artık bundan sonra ipimi aşağı doğru, içe doğru çekiyorum. Bunu görmeden yapmanız gerekiyor. Şimdi geldi, yukarıdan aşağı içeriye girdi. Döndürdüğümde bir göz oluşacak. Bakın bu şekilde yaparsak hatalı olanı bu. Şöyle. Genelde de en büyük hata burada bu oluyor. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ve burada hiçbir göz oluşmadan bacağı sıkma pozisyonuna girer. Göz olursa eğer bacağı sıkmaz. Göz burada oluştuğu için ipin o kısmı sadece e, bacakta ne kadar kısalık veya uzunluk bıraktıysak o kadar olur. Ama bu olursa bacağı sıkıştırır ve bizi e, rahatsız eder arkadaşlar. Bunun için e, burası biraz önemli. Dikkat etmemiz gerekiyor. İpimizi aldık arkadaşlar. Bakın şöylesine getirdik, tutmuştuk. İpi şöyle döndürdük iç kısma doğru. Ucu iç kısma doğru olacak. İçinden geçirdik. Bakın uç diğer e, bacaktan çıkanın iç tarafında olduğunu görüyorsunuz.
Ve ipimizi yine göz olarak oluşturduk. Burada gözümüz oluştu. Ön tarafa geliyorum arkadaşlar. Ha, arka tarafta şunu unutmayın arkadaşlar. Bu göz olan kısım şuralara gelmesin. Yani belin olduğu kısımda olursa daha rahat ederiz. Bunu e, iyi bilelim. Yani geride olduğunda, çok geride olduğunda iyi olmaz. E, biraz daha şurada olursa iyi olur. Ve burada ayarını misal diyelim ki kendimiz ayarlayabiliriz. Sıkışmasını, gerilmesini vesaire. Bundan sonra yapacağımız iş sağ taraftaki, yani biz e, sağ elimizi kullanıp aşağı iniyorsak sağ tarafla düğümü yapmayalım arkadaşlar. E, sol tarafta yapalım. Ama ben solağım, sol elle aşağı iniyorum diyorsanız o zaman da düğümü solda değil sağda yapın. Ben sağ elimle indiğim için e, bunu düğümü sol tarafta yapacağım. Burada bakın iki tane e, iniş olan kısım var iplerin. Onlardan birinin ister bu şekilde altından üstünden geçirelim yahut da diğerinin içinden geçirelim. Fark etmez. E, bu şekilde geçirdikten sonra onu burada bağlayacağız ki yukarıda tutsun arkadaşlar. Ve burada da bir camadan atıyoruz. İki camadanla işi bitirmiş olduk. Sıkıştırdım arkadaşlar. Burada emniyet düğümlerim var. Bunu unutmayalım. Bakın e, emniyet düğümü için bakın ipi şöyle göz şekline getirdim. E, iki tane belimden geçen ipin üstünden geçirerek sıkıştırdım. Aynı şeyi diğer tarafı da yapacağım. Gözüm görmüyor diye yapamıyorum mantığı yok arkadaşlar. Bunu tek elle de yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Gözünüz görmemesi, görmemesi önemli değil. Yani ipi şu şekilde getirip içinden geçiriyorsunuz. Ben iplere bakmıyorum. Bu şekilde ezberledikten sonra sorun yok arkadaşlar. Emniyet düğümümü de attım. Bundan sonra yapacağım işlem karabinayı takmak. Karabinayı en üstten, bakın görüyorsunuz, en üstten takıyorum. İki ipin de ortasından geçirmiş oluyorum. Bundan sonra yarım kazığını yapıp aşağı ineceğim arkadaşlar. Başka işlem kalmadı.